Bakın, Tayyip Erdoğan 2 milyon aileye, o da tek seferliğine, sosyal paket olarak ne çıktı? 2 milyon aileye tek seferliğine 1000 TL ödeyeceğim dedi. Vatandaşlar PTT kuyruğunun önünde sıraya girdiler. Orada birbirlerine korona bulaştırdılar. Değerli arkadaşlar, hadi nisan ayında 1000 lira verdiniz o 2 milyon vatandaş. Mayıs ayında o vatandaşlar taş mı yiyecek? Niye tek seferliğine 1000 lira veriyorsunuz? Sonra niye 1000 lira veriyorsunuz? Açlık sınırı 2400 TL iken vatandaşa 1000 lira verilir mi? O da tek seferliğe verilir mi? İşte böyle bir vicdansızlıkla karşı karşıyayız. Bizim önerimiz 20 milyon haneye, bakın, 20 milyon haneye her ay açlık sınırının üzerinde 2500 TL doğrudan gelir desteği sağlanması. Diyeceksiniz ki "Kaynak nerede?" Anlattım işte, kaynak burada. Saraylardan vazgeçin, yandaşlara aktarmaktan vazgeçin, silahlardan vazgeçin, kaynak var. 20 milyon haneye 2500 TL versek aylık 50 milyar yapar. 4 ay bunu versek 200 milyar yapar. Saraydan, silahtan, yandaştan vazgeçsen 200 milyar TL kaynak var ama bu tercihlerden vazgeçmiyor.